Değerli kardeşlerim, Ümmü Seleme'nin annesi Atike binti Amir. Amir'in kızı Atike. Anasının adı Atike, babasının adı Süheyl. Hazreti Ümmü Seleme anamız Peygamberimize peygamberlik verildiğinde 15 yaşında, genç, daha yeni ergenlik çağına gelmiş. Arap toplumunda 9-10 yaşında, 11 yaşında kız çocukları buluğ çağına ererlerdi. Dolayısıyla gençlik yılları. Ümmü Seleme anamız Mekke'nin en soylu, en zengin ailelerinden birinin kızı olduğu için varlıklı, güçlü, zengin bir ev içinde büyümüş. Ümmü Seleme annemiz kadının horlandığı, aşağılandığı ve kadının uğursuz şeytan sayıldığı bir dünyada dünyaya gelmiş. Düşünebiliyor musunuz? Kadın uğursuz. Düşünebiliyor musunuz? Kadına şeytansın diyorlar. Şimdi bile kavga edildiğinde kadınlara aynı hakareti yapmıyorlar mı? Saç uzun, aklı kısa, affedersiniz. Kadın kısmı şeytandandır filan. Yani bu çağda bile söyleyenler oluyor haşa. Halbuki Peygamberimiz zamanında daha hakaretler daha kötüydü. Mesela arkadaşlarımız az önce konularımızın başlıklarını size sunarken de sunuyorlar. Ta eski çağlardan beri dünyada kadının durumu neydi? Bakınız, o günün dünyasında ve diğer din mensupları arasında da böyle, cahil Arap toplumunda da böyle. Mesela kadının mazeretli günlerinde, özel hallerinin olduğu günlerde kadın çok ayıplı, çok pis, affedersiniz, çok kötü görünür ve eviyle, ailesiyle sofraya oturtulmazdı. Onu evden dışarı atarlardı. Evet, ne kadar aşağılayıcı. Niye? Yani bu hali sanki kadının kendi isteğiyle olmuş bir ayıpmış gibi. Halbuki Allah böyle yaratmış. Yani karşı koyma gücümüz yok ki, itiraz etme hakkımız yok ki, Allah böyle yaratmış. Erkeği böyle yaratmış, kadını böyle yaratmış. İkisinin de avantajları da var, dezavantajları da var. Mesela erkeğin 20 yaşına gelince yüzünde kıllar bitiyor, sakallar oluyor. Kadın kısmı ömür boyu yüzü pırıl pırıl anasından doğduğu gün gibi duruyor.
Kadın güzelliğiyle iftihar ediyor. Erkek kısmı çamura yatıyor, sokağa çıkıyor, savaşa gidiyor, dağdan odun getiriyor. Yani ikisinin de avantajı da var, dezavantajı da var. Ama güçlü olarak erkeği yaratmış. Er-ricalu kavvamûne alen-nisâ. Allah Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde buyuruyor ki, erkekler kadınların üzerine koruyucudur, himayecidir, idarecidir. Ne için? Kadın güçsüz, erkeğe göre zayıf. 2 gün önce televizyonda gördünüz değil mi? Çocuklarının yanında hanımını dövüyor. Müslümanlık bu olamaz. Müslümanlık bu olamaz. Biz demek ki din filan anlatmamışız bu insanlara. Ya da faydamız olmamış hiç. Birbirimizi kandırmışız. Oysa Allah'a inanan bir Müslüman, ahirete inanan bir Müslüman, acaba öfkelendim diye bırakın hanımını, hayvanı dövebilir mi bir Müslüman? Hayvanı dövebilir mi bir Müslüman? Peygamberimizin sünneti sünneti diyorlar. Bana hep soruyorlar, hocam bir sünnet söyle. Bana bir sünnet söyle. Aha söylüyorum size. Aha söylüyorum. Bir daha söylüyorum işte canlı yayında, ekranlarınızda. Hazreti Muhammed Mustafa hayatı boyunca, Peygamber Efendimiz hayatı boyunca ne erkeğe ne kadına, ne Müslümana ne kafire, ne insana ne hayvana, can taşıyan hiçbir canlıya bir tokat bile vurmamıştır. Hazreti Muhammed'in sünneti buyurun. Buyurun. Başıma ne gelirse gelsin ben kimseye bir tokat bile vurmayacağım. Hazreti Muhammed'in ahlakı buymuş derseniz Resulullah'ın sünnetine uymuş olursunuz. Buyurun. Uymuş oluruz. Hadi var mısınız? Alın size sünnet. Çok da güzel bir sünnet. Peygamberimiz hayatı boyunca bakın, ne bir kafire tokat atmış, ne bir Müslümana, ne bir kadına tokat atmış, ne bir erkeğe, ne hayvana vurmuş Resulullah. Ya elinde odun vurmaz mısın eşeğine? Vurmamış Resulullah. Hayatı boyunca Resulullah'ın eliyle canını yaktığı insan yok. Safları düzeltiyormuş Bedir Savaşı'nda, orduyu hizaya getiriyor. Böyle ip gibi boyalı çizgi mizgi yok. Bedir, kum. İnsanlar hizaya gelsin diye Resulullah'ın elinde de böyle kırbaç var.
Hayvanlar o kırbacı görünce, deve binince elinde kırbaç var, hayvan biliyor, affedersiniz. Onun için o kırbaçın canını yakmaması için o kırbacı gördüğü için psikolojik olarak, içgüdü olarak nasıl istiyorsa o hızda gidiyor. Resulullah da elinde kırbaç bulundururmuş. Bazen asası olurdu. Şöyle ileri çıkmış birisine Peygamberimiz hizaya geç demek için şöyle kırbacıyla göğsüne vurdu, tokundu böyle. Geri çık yani diye. Öyle dövme kastıyla değil. Sen biraz ileri çıkmışsın, bir adım geri git der gibi şöyle onu geri itmek istedi Peygamberimiz. Vurdu. Sonra o çocuk, adı Sevban, bu sahabinin. Sevban radıyallahu an dedi ki canımı yaktın ya Resulallah dedi. Canımı yaktın dedi. Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'na girecek biraz sonra. Resulullah'ın ordusunda gelmiş genç bir asker. Canım yandı ya Resulallah deyince Peygamberimiz dedi ki bu bir kul hakkıdır. Bu bir kul hakkıdır. Şu gömleğini açtı Resulullah, cübbesini, kırbacını çocuğun eline verdi. Bu iş ahirete kalmasın. Benim sana vurduğumdan daha yavaş olmamak üzere sen de benim göğsüme vur dedi. Ey Müslüman! Sokakta hanımını sille tokat döven Müslüman, çoluğunun çocuğunun yanında hanımının, komşusunun, arkadaşının kafasına kurşun sıkan, karnına bıçak sokan Müslüman, senin böyle bir peygamberin vardı. Şiddet filmleriyle, mafya dizileriyle, reyting hırsıyla insanları kavgacı, kabadayı, ben seni ezerim, karşımda sen kim oluyorsun? Her birimizi birer Ebu Cehil canavarına döndüren zamanın fitneleriyle zalimleştikçe zalimleştik. Ve Hazreti Muhammed Mustafa'dan öyle uzağa düştük ki onun ahlakını bile unuttuk. Savaşta ya, Peygamber Efendimiz kırbacı çocuğun eline verdi. Bu bir kul hakkıdır, bu ahirete kalmasın, sen de benim göğsüme vur dedi. Sevban radıyallahu an Peygamber Efendimizin böyle yapacağını biliyor.
Onlar Resulullah'ı çok seviyorlar. Biliyorlar Resulullah'ın böyle yapınca kısas uygulayacağını. Sen de bana böyle yap diyeceğini biliyor Sevban. Allah Resulüne dedi ki, anam babam sana kurban olsun ya Resulallah, demin vurdun ya bana, böyle geri itmek için, öyle dövmek için değil ha. Şöyle hafifçe itti yani. Bunda ne var ki? Ya Resulallah, bunun için sen de bana vur dedin ya, ben sana vurmasam da ya Resulallah dedi, şu göğsünden öpsem olur mu dedi. Şu göğsünden öpsem hakkımı helal etmek için. Allah Resulü tebessüm etti Sevban'a. Niye öyle dedin ki dedi. Ya Resulallah dedi, biraz sonra bir savaşa gireceğiz. Kim yaşayacak, kim şehit olacak belli değil. Belki ben bu savaşta şehit olurum da bir daha seni göremem. Seni son kez bir öpmek istedim ya Resulallah. Can kardeşlerim, Peygamber Efendimizin şu göğsüne dudaklarını yapıştırdı. Anam babam sana kurban olsun dedi. Anam babam sana kurban olsun ya Resulallah. Aziz Müslümanlar, bunu şunun için arz ettim. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın savaşta bile kul hakkına ne kadar dikkat ettiği. Hazreti Ümmü Seleme anamız daha çocuk yaşta zulümleri görüyor. Kadın uğursuz, kadın şeytan, böyle düşünülüyor, böyle diyorlar ve kadın itiraz edemiyor buna.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.